Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Buzula atlamadım çünkü yetişemedim. Şurayı aldık ama. Burası benim biliyorsunuz ki şanslı uğurlu evim. Buraya ne zaman atlasak win alıyoruz. Şimdi de winimiz geldi. Bak izleyin. Ön tarafta bir adam var hatta. Hemen ona doğru oynayacağım. Gerçi burada mısın? Nereye gittin hemen? He, ön tarafa gitmiş. Hop. Hop. Nasıl ya? Tek adama bak. S12K'yla da tek yemeyen de ne bileyim. Vallahi var ya. Nasıl oluyor bu, onu anlamadım ya. Tamam, seni de alayım. Hop, 3 kilimizi aldık. Bizim eve biri geçti. Oraya bir almam lazım. Oranın hakimiyeti bende kardeşim. Çık bakayım oradan. Çık o evden. Çık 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 çık. Üst katta. Kardeş. Tamam, onu da aldık. Oo, ev kalabalık. Ben o eve giderim. Hop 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 hop. Ya sen aşağıdakileri sıksana kardeşim. Bana niye... Bak. Neden bana sıkıyorsun? He? Ay, adamları vuramadık. Vuramadık, olmadı böyle. Tamam. Seni bir alayım. Yukarıda da arkadaşların var sanırım. Seni de bir alayım. Diğer arkadaşın da burada mı? Yok, değil. O zaman Allah, buradaymış. Buradaymış adam. Tamam, onu da aldık. Ay, en heyecanlı geçen maçlarımdan biri yine. Vallahi çok heyecanlandım. Gelmeyin gelmeyin. 7 kilimizi aldık bile vallahi. Hala geliyor bak. Kız gelmeyin diyorum. Ne geliyorsunuz öyle? Ay, kalabalık geliyorlar arkadaşlar. Bayağı kalabalıklar bu sefer. Ben hiç sesimi çıkarmıyorum. Ben burada yokum. Hiç sesimi çıkarmam gerçekten. Şu enerjimi de bir döneyim. Oh mis. Tamam. Şu tarafta bir adam var sanırım. Allah, adamı nasıl alamadık ya? Vallahi adamı alamadık. Kaçtım kaçtım. Tamam, onu da aldım. Kardeşim, maalesef sizi bıçlamak zorundayım. Mermim yok. Mermim yok. Zaten Arapmışsınız. Bıçlarım. Aa, bu Türkmüş ya. Ah be. Neyse artık. 9 kilimizi aldık. Son 3 kişi daha var. Onları da alırsak bu iş biter arkadaşlar. Çok temiz oynadık bu arada burayı. Vallahi temiz oynadık. Şu yeleği alayım. Şunun lootuna bir bakayım. Bunda ne varmış? S12K'yı artık bırakacağım. Scar'ı kullanacağım. Tamam. Şunları at. Ben söylemiş miydim yeni mouse'la klavye aldım, ona alışmaya çalışıyorum diye? Söylemediysem de söylemiş bulunayım artık. Arkadaşlar o yüzden değişik hareketler yaparsam şimdiden kusura bakmayın. Ondan sebep. Ondan sebep yani.
Vallahi o da baygın. Artık oraya oynamanın vakti geldi. Hadi bakalım. Hop. Geldim. Diğer arkadaşı da geldi. Bir bomba var. Bir bombayı çekersem bence onların işi biter. Ne diyorsunuz? Hop. Güm. Tamam, biri daha bayıldı. İki miydi bunlar? Vallahi patlattık adamları. Son iki adam daha var. Gittikçe birileri mi geliyor anlamadım ki. Bir bitmedi burası. Bir tane daha buradan sıkan biri vardı. Sen neredesin kardeş? Şuraya bir girişimi yapayım. Bir etrafı kontrol edelim. Neredeymiş bu adamlar? Bot olsa çoktan açığa çıkar diye düşünüyorum. Hop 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 hop. Sen nereden sıktın? Nereden sıktı o ya? Vallahi görmedim. Bir dakika, riske atmayacağım. Şuradan bir sisleyeceğim kendime. Hiç riske atasım yok şu an. Hop. İndim aşağı. Tamam. Şimdi sen neredesin? Aa, gördüm adamı. Gördüm gördüm seni. Sen var ya hain insan. Hop. Şöyle bir geçeyim. Nereye atladı? Oranın çatısına atladı sanırım. Bir kişi daha var. O da kar topu atıyor bu tarafa. Gel, 3 kişi oldu. Aa, bir tanesini gördüm. Tamam, o baygın. Tamam, o öldü. Bir tanesi de yanıma doğru geliyor sanırım. Aynen öyle. Bir dakika, şu molotofu bir alayım. Alt kata girdi. Biri hala kartopu atıyor bu taraftan bir yerden. Ama o nerede acaba? Şu evde falan olabilir. Girmesinler eve diye öyle bir şey yapıyor olabilir. Şimdi benim bir... Ne yapıyor bu? Buraya atlayacak. Çakal seni. Yer miyim ben o numaraları? Gel gel bir daha atla. Gel bir daha atla. Şöyle şunu al da ondan sonra. Nasıl ya? Atamadık adama bombayı. Ah, biri daha geliyor. Tamam, bu sanırım bot. Bu bot da şu tarafta bir tane daha adam var. Bu içeride mi hala? Sanırım içeride. Tamam, gördüm seni. Hop. Nasıl ya? Tamam, onu da aldık. Gel bakayım kardeşim sen de. Nasıl bombaya patlamadı? Adamın tam yanına atmıştım. Burası bitmiyor ki, hala 4 kişi var. Kardeşim ben bir buradan çıksaydım ya. Niye geliyorsunuz buraya? O 5 kişi olduk. 5 kişi olduk. Olur. Benim için sıkıntı yok. Gelebilirsiniz. Hiç önemli değil yani. Aa, gördüm bir tanesini.
Aa, başka biri daha sıkıyor. O nereden sıkıyor? Gördüm. Onlar fightlayacak büyük bir ihtimalle. Vallahi ben çektim adamı. Ben çektim. Umarım sinirlenmiştir. Biri daha koşuyor şurada. Onu da ben aldım. Hatta onu hemen şöyle çekersem çok güzel olur. Tamam, çektik onu da. Seni de bir alalım kardeşim. Seni de bir çekeyim. Oy, 17 kilimiz oldu. Kankası var herhalde. Direkt arkasına dönüp kaçtığına göre kurtaracak birileri var. Aa, gördüm. Tamam, onu da aldık. 18 kille burayı temizledik arkadaşlar. Oynadığım en iyi maçlardan, en heyecanlı maçlardan biriydi. O yüzden güzel bir like bekliyorum hepinizden. Lütfen like'ları atmayı unutuyorsunuz. Like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar benim için önemli. Tekrar söyleyeyim. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. 18 kille çıktık buradan. Mis gibi. Bana galiba uğurlu geldi klavyemle mouse'um. Bakalım. Tabii maç sonunu görmedik daha. Şu çanımı çalayım. Sonra gidelim. Bu uçan geyiği de sevdim bu arada. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şuradan M4'ümü çekeyim. Full eklentimi de alayım. Var mı eklentim? Yokmuş. Gerçi varmış. Tamam. Ah, araba gidiyor. Kaç kişiler bunlar? Bana mı sıkacaklar? Vallahi bana sıkacaklar. Hop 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 kardeş. Öyle her önünüze gelene sıkmayacaksınız. Ben size söyleyeyim. Her önünüze gelene sıkmayacaksınız öyle. Bir dakika. Şu kiti basmadan önce bir bomba atmam lazım oraya. Aynen öyle. Şurayı bir şöyle bir patlatayım. Umarım bombam gider. Gitmiştir diye düşünüyorum ya. Gitmiştir. Ne yaptıklarını tam anlayamadım ama. Adam galiba buradan bir yerden vurmaya çalışacak beni. Aynen öyle. Tamam, seni bir alayım. Kardeşim sen bir gel. Seni bir çekeyim direkt. Gel gel. Korkma. Gel. Bunlar biraz kalabalıklar sanırım. Sanırsam öyle bir şey. Aa. Birini de aldık. Siz bayağı kalabalıksınız. Beni uğraştıracak gibisiniz he. Tehlikeyim bak. Tehlikenin içinden geldim diyorum. Anlamıyorsunuz. Ayıp oluyor ama. Çok uğraştırmayın beni. Hadi alan dışı kaldık bak. Yok arkadaşım, uğraştıracaklar belli. Belli yani. Hiçbir şeyim de kalmadı ki. Bir şeyim kalsa alacağım adamı da. Bombam falan yok.
Hadi. Hayır. Hayır ya. Tehlikeyim, tehlikenin içinden geldim diyordum. Beni yalan ettiler. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok. Buradan tekrar lootumuzu alırız hemen. Hızlı bir şekilde burada adam var hatta. Aynen öyle. Burada bir tane adam var. Hop atladım buraya. Düşmezsem çok iyi. Allah. Kardeşim. Beni korkuttun. Beni gerçekten korkuttun. Var mı kankam falan? Hiç gözükmüyor ama şurada bir lootumu yapacağım. Hızlı bir şekilde. Ver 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 ver. Ne lazımsa ver. Aha geldi birileri. Vallahi geldi. 3x'i niye almıyorsun ya? Kulübeye mi geçti? Sanırım kulübede adam. Arkamda falan birileri gelmesin de başka bir şey istemiyorum. Tekrar bu adam atlarsa olmaz. Neyse şuradan süzüleceğim arkadaşlar. Değişik bir şey deneyeceğim. Yoksa bu adamları alamayacağız başka türlü. Aa gördüm. Aynen öyle. Gördüm seni. Buraya gel. Tamam onu aldık. Diğeri nerede? Kulübedeydi en son. İnşallah kulübeden çıkar. Senin arkadaşın kulübedeydi. Beni yeme. Orada kimse yokmuş gibi davranma. Ben biliyorum, gördüm. O yüzden biraz riske atmak istemiyorum. Eminim orada biri olduğundan. Acaba bunun kulübedeki arkadaşı nereye kaçtı ya? Hiç göstermiyordu adam. Aa, kulübenin içi boş. Allah seni kahretmesin. Buradaymış adam. Adam buradaymış. Ya sen ne ara buraya geldin be kardeşim be. Ya Zahra Allah seni ne yapmasın. Gerçekten korktum. Kulübede sanıyordum adam çoktan buraya geçmiş, burada pusuyormuş. Ne diyeyim ki sana? Diğer adamı da lootlayayım, sonra arabalarını alıp gideyim ben buradan en iyisi. 23 kilimizi aldık. Şimdi bu adamlar nerededirler? Hiç de ses yok kimseden. Yani büyük ihtimalle benim MG'mi falan alan adamlar kaldı. Bilmiyorum. Aa, birini vurdular. Ama nerede vuruyorlar acaba? Hiç ses soluk da çıkmıyor, anlamadım. Nerede bu millet? Ben şöyle alanın ortasına bir... Ah, gördüm bir tanesini. Adamı gördüm. Şöyle bir durayım diyecektim. Adam gösterdi de. Aa, orada gördüm. Bunlar 1 ve 2 kalmışlar.
Bunlar 1 ve 2 kalmışlar ve motora biniyorlar. Ve işte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Vallahi işte bu kadar. Buna da heykel dikilir yani.
Victory belongs to us.
Oynadığım en iyi maçlardan biriydi. Sonda biraz fightlamak isterdim ama adamlar kötü yakalandılar. Benim yapacak bir şeyim yok. Ben çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.